O kimin oturduğuna bağlı. Adam yol sorsan yol tarif edemiyor ki Mehdi'yi sana tarif edecek. Ehline soracaksın kardeşim. Değil mi? Ehline soracaksın. İkinci şart da tuttu yani. Peygamber Aleyhisselam'ı diyor etrafında gezinmeye o günden sonra. Bir sahabe efendimiz muhacir vefat etti Medine'nin günlerinde. O zatın cenazesi vesilesiyle Peygamberimiz Aleyhisselam gündüz dışarıda onu gördü Peygamberimizi. Etrafında pervane gibi dolaştı, dolaştı, dolaştı. Aşık dolaşır kardeş. Ömür verdi. Sen ben gibi değil ki. Subhanallah. Peygamber Aleyhisselam baktı ki pervaneler uçuşuyor. Değil mi? Pervane uçuşur. Pervane eski Türkçe kelebek demektir. Ondan sonra şem'ine, ışığına, aydınlığına koşuyorlar pervaneler. Yansın o da pervaneler diyor ya, ateşe yansın demektir. Baktı ki pervane olan Selman uçuşuyor Peygamber Aleyhisselam etrafında. Peygamberimiz Aleyhisselam mübarek böyle hırkasında elbisesine efendime söyleyeyim sıyırıverdi. Subhanallah. Onlar risalet mührünü gösterdi. Risalet mührünü o. Selman'a gösterdi, ona niye gösterdi? Vallahi kim neyi murad ediyorsa Allah onu ona veriyor. O zat o mührü görmek için İran'dan geldi. Sen nereden geldin? Ben evden geldim. Allah mübarek etsin. O da iştir. Değil mi? O da iştir. Gelmeyen var çünkü. Öyle olunca Peygamberimiz Aleyhisselam ona mührü saadetlerini gösterince ne yaptı Selman-ı Farisi? Allahu Ekber, ağladı, sızladı, yalvardı, iman etti. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman edince bütün başından geçen o serüveni anlattı, biliyor musun? Çünkü bu serüveni biz neyi biliyoruz bu kadar? Sağlam nasıl biliyoruz? Çünkü bu serüveni Peygamberimize Selman-ı Farisi bizzat anlattı. Hem de öyle anlattı ki Selman-ı Farisi Hazretleri Peygamberimize. Peygamberimiz taaccüp etti, şaşırdı, hoşuna gitti. Toplanın dedi sahabeye, gelin. Dinleyin şu arkadaşımızı, bak neler anlatıyor yani. Herkesin bir hikayesi var. Bu hikaye çok başka. Sahabe-i kiram toplandı. Selman Farisi tekrar anlattı bu meseleyi. Anlattı. Sahabe-i kiram şaşkın. Kimi tebessüm ediyor, kimi ağlıyor, kimi coşuyor kalpten. Niye coşuyor? Çünkü o da peygamber olarak iman ettiği bir zatın böyle bir harikulade işini görmüş yani. Onun da peygamber olan imanı arttı Selman vesilesiyle çünkü. Ne dedi biliyor musun? Ya Resulallah dedi. Beni dedi bu bilgiyi bana verip de buralara gönderen hocam dedi yani. Subhanallah. Ya Resulallah. Bana dedi ki oğlum biz yetişemedik. İnşallah sen yetişirsin. Yetişirsen benim yerime elini öp, ayağını öp oğlum dedi. Ya Resulallah size çok hürmeti var, selamı var. Onlar sizi çok seviyorlar dedi ya Subhanallah. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki ey Selman, vallahi ben onları şu an cennette görüyorum dedi. Allah.
Ali ile Selman ne güzel uymuş değil mi? Ehl-i Beyt. Resulullah Aleyhisselam dedi ki Selman bizdendir dedi. Ehl-i Beyt'tendir. Ehl-i Beyt hanımıydı, çoluğu çocuğuydu. Selman nereden çıktı? O İran'dan çıktı. O muhabbetten çıktı, o gönülden, o aşktan çıktı, o ömür verdi kardeşim. Subhanallah. Evet Selman olur muymuş? Vallahi o senin benim kabiliyetime bağlı yani. Ama Allah'ın kullarına bu yol açık yani. Ahir zamanda Selmanlar var. Cenab-ı Hak inşallah bu aşkı taşıyanlardan, bu aşkı yaşayanlardan bizi kılsın. İnşallah onların gelme ihtimallerine, gelebilme ihtimallerine karşı da bizleri onların yanında yoldaş eylesin. İnşallah yanlarında efendime söyleyeyim haldaş eylesin. Onların muhabbetlerinde inşallah Cenab-ı Hak yeryüzüne İslam ahlakını ne yapsın? Yeryüzüne hakim kılsın. Meselemiz İslam'ın yeryüzüne hakim kılmak. Kim Mehdi? Bu işi kim yaparsa o Mehdi kardeşim, açık açık 2 kere 2 daha 4. İslam'ı yeryüzüne kim hakim kılarsa onu bırakıp sen keyfine mi Mehdi diyeceksin? Yazık edersin. Bu işin ispatı bellidir. O zatlar İslam'ı yeryüzüne hakim edeceklerse, İslam'ın yeryüzüne kim hakim ederse, kim Müslümanları bir çatı altında toplarsa, kim efendime söyleyeyim küfür durdurursa, kim ateizmi, kim efendime söyleyeyim batıl fikirleri susturursa, kim Allah'ın Kur'an'ını yeryüzüne ahlak olarak kılarsa, Müslüman kan ne zaman susar durursa, o zaman anlayacağız ki artık, o zaman anlayalım yani. O zat inşallah Peygamberimiz Aleyhisselam müjdelediği zattır. Yanındakiler de inşallah Peygamberimiz Aleyhisselam müjdelediği insanlardır diye. İnşallah Cenab-ı Hak kalplerimizi onlarla beraber eylesin. Bu hususta samimi onlardan eylesin. İsimlerini saydığım zatlar tanısanız aklınız hayaliniz durur. Her birinin öyle dünyası var ki, her biri öyle acayip alemler adamları ki subhanallah. Kimi Peygamber Aleyhisselam ruhaniyetiyle oturur, kimi Hızır'la oturur, kimi efendime söyleyeyim onunla oturur, kimi şununla oturur yani. Bediüzzamanlardan tutun, efendime söyleyeyim Muhammed Arşarellerden. Böyle acayip zatlar isimlerini saydık. Tanımayanlara, bunlar efendime söyleyeyim kim diyenlere de ders olsun, ödev olsun, tanısınlar. Söz sahibinin kuvvetinde, sözün kuvveti sahibinden alır yani. Ben burada efendime söyleyeyim kalemi kırsam, idam kararı versem gülersiniz yani. Bu adam deli mi, meczup mu dersiniz. Ama aynı şeyi mahkemede hakim yapınca başka bir fiil yaparsınız. Efendime söyleyeyim titrersiniz, korkarsınız, ürperirsiniz. Niye? Ha, ben yola çıksam dur desem araba durmayabilir ama polis deyince duruyor. Niye? O el kanunu temsil ediyor çünkü, değil mi? Yoksa eldeki kılcal damarlarla alakalı bir husus değil yani. Temsil ettiği kanun. Bu ismini saydığım zatlar da öyle meseleleri temsil ediyorlar ki o meseleyi anlayanlar ancak bu meseleye ilgi duyarlar. İlgi duyamayanlar en yakın acil servise başvurup ondan sonra kan değerlerini ölçtürürlerse inşallah oradaki bazı efendime söyleyeyim işte kan değerleri artık serum olur, şu olur, bu olur falan filan. Allah sonumuzu hayretsin, gecemizi mübarek eylesin.
Cenab-ı Hak faydalı kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Haydar Efendi bazı ders almak istediğinden falan bahsetti. Ben belki onu bilmiyorum. Öyle bir murad olanlar varsa genel misafirlerimizi uğurlayalım. Kalanlarla efendim.
Tamam.